Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bardak şehriye ile çok kolay bir tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Şehriyemi haşlamak için kaynayan suyumun içine şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu iyi bir karıştıralım. Şehriyelerimi kaynayan suyun içine döküyorum. Şöyle tekrardan bir daha karıştıralım. Şehriyeler yumuşayana kadar pişirelim. Çok da yumuşatmayalım arkadaşlar. Lapa yapmayalım. Şöyle bir dört beş dakika haşlamamız yeterli olur. Sizlere detaylı olarak söyleyeceğim. Şehriyemi tam beş dakika haşladım. Ocağımın altını kapatıyorum. Süzmeye geçiyorum. Süzüp soğuk sudan geçirdiğim şehriyemi derin bir kaseye alıyorum. Üzerinden iki tane yumurta kırıyorum. Şöyle yumurtalar için bir fiske de tuz atıyorum. İyice eşit şekilde karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Pişireceğim tavayı tereyağı veya margarin yağıyla yağlayalım. Hazırladığım şehriyenin şöyle ortalama göz kararı tam yarısını tavama alıyorum. Şöyle eşit şekilde tavamıza yayalım. Şöyle yüz elli gram beyaz peynir, bir tutam da maydanozu ince ince doğradım. Onu da şöyle orta katına eşit bir şekilde koyalım. Şimdi de kalan şehriyeyi üzerine eşit bir şekilde dökelim. Şöyle eşit şekilde üzerini düzledikten sonra pişirmeye geçelim. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın en büyük gözünü en kısığı aldım. Kısık ateşte alt tarafı nar gibi kızarana kadar pişirelim. Böreğimin altını kontrol ettim. Çok güzel nar gibi kızarmış arkadaşlar. Şimdi tavama uygun bir tane servis tabağı kapatıp ters çeviriyorum. Şöyle de göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan tavamıza yağ koyalım. Böreğimizi tavamıza yerleştirelim. Tavayı şu şekilde bir sallayalım. Börek yerine güzelce otursun. Şimdi de diğer tarafını bu şekilde kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğimin diğer tarafı da nar gibi kızardı arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. beş dakika dinlendirip servise geçiyorum. Böreğimi beş dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Ben şöyle pizza dilimi yapacağım. Dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Böreğimden şöyle bir dilim alıp servis tabağımıza koyalım.
Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, enfes bir börek tarifi oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de dener ve memnun kalırsınız tarifimden. Anlatmama gerek yok. Her şey çok güzel oldu. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu ve bunun gibi pratik tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.